Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet, e, e, yine Skibidi Tuvalet değil. Skibidi Wars yüz yedi Part üçü izleyeceğiz arkadaşlar. E, üç buçuk dakikalık bir bölümmüş. Arada böyle bir hatalar olur. Sesi kıstırayım, benim sesimi buraya kaç. Anlamı yok, tamam. Evet, tamam gidin. Evet, en son burada kalmıştık. Oha. Bu kadar zor değil dedi. Ne yapıyor what the fuck? He? O ne? Anahtar lan göstermiş mi? Yemin et. Bu bunu yer bence.
All right, let's do it your way.
Oh, şu karıya bak. <laughs> Şekil değişti. Mesela şekil değiştiren böyle bir şey olabilir mi? Hop başladık. Fight göreceğiz. Aa. Gördün mü? Detay gördüm. İşte bu, yakalarım. Çok seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bakın şurada ne var? Bu, bak orada ne var? bir, bir, sıfır, bir, yirmi dört, bir Ekim tarihi. Artık e, şu an Monster Up'un videosunu izlemiştim. Orada bir detaylı bakamadım. Orada bir bakacağım bu sayıyı. Orada da gör, görürsem artık resmen tamamen e, bu bölümü artık resmen bir ortaklık olduğunu öğreneceğiz. E, Doms'ta görmüştük ki e, ne kadar Doms'un araları bozuk olsa da. Evet, sayı oradan gidiyor. bir Ekim. Ama bölüm, aa, bir bölüm için dört beş falan maybe yaparlar da. Yani demek ki en önemli bölümse ki ne olacak? G-Man'in upgrade aldığı bölüm olabilir. Ki belki Astro'ların ölümü bile bu kadar değersiz mi olacak? Yani Astro'nun savaşı kaybedip de yeni bir şey saldırıcının gelmesi bu kadar önemli mi olacak? Ne, ne kadar bu kadar önemli? Aslında birkaç kişi bir istila var. G-Man istilası vardı diyordu. Ee, burada da bir dahaki bölümde G-Man'i gö- görebileceğimizi e, söyleyebilir. Ama çok saçmaydı. O, o, o sayılarla bir şey yapmıştı.
O direkt şey yapmıştı. O o serilerle ilgili bir şey yapmıştı ama oradaki sayıyı da boşuna vermediğine göre bence ve G-Man istilar falan yani G-Man'e görebiliriz ama tahminimce bir düşük. Fight'ın sesi gelmiyor burada. Oh shit. Ses filan kaliteye de bakalım. Villainci de kendisini geliştiriyor. Boş değil yani. Dom'da zaten do, Dom soru cevap var. Onu müsait olduğum zaman da iyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Oha. G-Man'i kimse durduramaz çok. Oo. Var bir şey var. Olsun. Roket. Gemi. Yok. Evet gemi gemi. Oh shit. Oy. <laughs> Kontrol. Oha ayaklı var bu arada. Oh shit. Ama Titan Speaker oldu değil. G-Man kaçtı. Oha. Ses saldırısını yaptı. Ama bu kadar kaçtı. Tabi upgrade. Şeye benzemez o anam. On bu da on bu G-Man'ler vallahi bir şey değil. Oha oha. Evet, çok hasar almadı. Ama G-Man'e bir şey olmazsa G-Man. Hayır. Oha silah bastı. Ya ama bu bayağı saçma olmuş. Oha oha. Bence saçma yapmış. Tam burada bir kurtarıcı geldi dediğim anda orada bir şeyler oldu. Orada gülmesi G-Man'in miydi? Ama o zombiye benziyordu bizim bir tane ayaklı kemikli abim sadece maşa öldü. Aslında o da öldü. Bakın şurada bir kakka sesi var. Burada bir kakka sesi var. Burada Jim Burada sanki birisi geldi. Titan Kameraman olabilir. T V'ler gelebilir. Bizim kurtardığımız Titan'ın ismi neydi? O gelebilir. Belki beklemediğimiz bir şekilde yani benim artık gelsin de kurtulsak dediğim bir şekilde Tri Titan gelebilir. Çünkü Tri Titan mevzusu da bayağı uzadı bence arkadaşlar. Bakın profesör mevzusu bile, bile bu kadar uzamadı. Adam altmışta gözüktü. Hadi diyelim otuz beşte birkaç defa gözüktü. altmışta gözüktü. altmış dokuzda öyle bu.
Bu adam hala yetmiş bölüm kaçtan beri ayakta ve sürekli bir şeyler oluyor. Bir düşman tarafa gidiyor. Yok bir tane titan ayrılıyor. Parçalanıyor, birleştiriyor. Çok değişik bir şey bakalım. O da düzelecek mi? Devamını göreceğiz bakalım. Bu ortaklık bildirimi miydi? Bakalım hepsini yakında ilerleyen günlerde gör-, göreceğiz diyelim arkadaşlar. Ee, bölüm açısından bence bölüm gayet güzel, denilecek bir şey yoktu. Zaten böyle yine artık böyle bölümler böyle üç dört dakika ol-, olup ve daha hızlı haftalarda çıkacak. Bunu zaten kendisi demişti arkadaşlar. Ee, Virlance yani böyle altı yedi dakikalık videolar değil de üç buçuk üç dakikalık yine böyle videolar bence iki, iki haftada bir yeter arkadaşlar, yani iki, iki hafta için. E, belki daha kısa, kısa da yaparken kendisine kalmış böyle iki, eğer böyle kısa yaparsa iki buçuk falan arkadaşlar. E, böyle birkaç videoda bir birleştirip işlemek zorunda kalacağım maalesef. E, veya videoda çekerim, en sonunda birleştiririm. O da saçma olur aslında. E, bilmiyorum, belki tek tek yapmaya devam ederim arkadaşlar. E, şimdilik benden bu kadar. Videoda like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Goodbye, bye bye.